Ne? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte böyle değişik bir oyun oynayacağım. Arkadan müzik sesi gelirse üzgünüm ama lan kapat şu müziği. Video çek. Heh. Şimdi bu ne? Deniz. Neyse. Bu ne? Lan! Bismillahirrahmanirrahim. Bunun ölüsü yere serilmiş. Deniz! Kapa şu şarkıyı. Video çekiyorum ben. Dur şunu da öldüreyim. Deniz! Şarkı açma. Silah var orada. Yok silah değilmiş. Adamlar direkt molotof verdi ya. Mermi verdi. Ya Deniz kız bir. Videodayım diyorum, hiç kimse anlamıyor. Yok orada, o oradan müzik açar. Yok o öyle yapar, böyle yapar. Ne burası? He, bizim doğduğumuz yermiş. O ne lan? Dur. Dur. Dur, ben onu buradan bir öldüreceğim de. Arkadaşlar tablete format atıldı. YouTube kanalından video çekiyorum. Öldü mü? Öldü mü? Öldü galiba. <laughs> Hangisi zıplamaydı? Şuradaki ölmedi. Şu ağaç olmasaydı ya. Vay. Öldü. Ne var şurada ya? Burada adam yok ki.
Gir. Ama daha şimdi başlamadım ya. Başlayalı o. Dur atma atma. Boşuna atıyorduk ya. Açma. Bismillah. Deniz.
Like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar. Tamam.
Arkadaşlar Deniz de geldi.
Geliyorsun hemen.
Ulan.
Hemen geliyorum ben.
Tamam. De şarkı. O ne lan? Tövbe bismillah.
Adam delirmiş. Aslan.
Öldük. Gerçekten esele. Ne zor oyun bu ya.
Çok zormuş ya.
Evet Yağmur abla. Gelecek mi?
Arkadaşlar gerçekten
<laughs>
şey yapmayı unutmayın.
Ne?
Çok like istiyor. Değil mi Çağatay?
Biz o kadar like istemiyoruz. Öbür YouTuber'lar gibi değiliz. Biz öbür YouTuber'lar gibi değiliz. Tamam mı? Biz öbür YouTuber'lar gibi değiliz. Her zaman like istemiyoruz. Yürü sen. Biz sadece arkadaşları eğlendirmek için video çekiyoruz. Bunlar niye böyle ya? Piksel gibi. Oha 40 mermisi var. Bitmemiş miydi? Öf. <laughs> 28 mermi kaldı be. Ne çabuk bitiyor. Şimdi ne kadar kaldı? Tepedekiler öldü.
Evet.
Şu mayına basma. Öf, yanına gidip öldürmek daha mantıklı değil mi? <laughs> Buradan değil. Orada adam mı gördüm? Şurada şey var. Çok gereken. <laughs> İkisini de aldım.
Dur arkadaşlar söyleyeyim. Şimdi istediğiniz kadar like atabilir misiniz? Atabilirsiniz değil mi?
Tamam.
Arkadaşlar istediğiniz kadar like atabilirsiniz.
Git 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 git. Lan! Lan! Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Bu ölmüyor bir de bu yüksekten düşünce. Acil bana sağlık bir şeyleri lazım. Öleceğim çünkü.
Değil mi?
Az canı var. Evet.
Asala.
Deniz biri öldü mü arkasından ne okutuyoruz?
Asala.
Çocuğa bunu öyle.
Oha lan, adam bize
Tek attı.
tek attı.
Ulan hepinizi öldüreceğim.
Böyle mi?
Ne ekmek var ne yemek. Çok çok at. Kolaysa sen at.
Arkadaşlar çok like atmayın. Değil mi Çağatay?
Evet, istediğiniz kadar atabilirsiniz. Ya ister hiç atmayın, ister geçersiniz.
Bir de evet.
Yani bir şey olmaz. Biz öbür YouTuber'lar gibi değiliz. Like istemiyoruz.
Evet, ben size şaka yaptım dedim mi Çağatay?
Evet. Deniz çok akıllısın. Size de YouTube kanalı açacağım ben.
Arkadaşlar, adamlar bizi hemen görüyor. Değil mi Çağatay?
Evet. Adamlar bizi görünce de şey lazım. Silah lazım. Silah için mermi lazım. Lazım da lazım. Al lan. O kadar. Lan bir metreden görmüyor. Dibine gelince anca görüyor. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Ölmedi. Ulan bir selası okumadı la bu.
Arkadaşlar bir de atabilirsiniz, iki de, üç de falan atabilirsiniz. Bize fark etmez. Değil mi?
Aynen. Şimdi biz kime atacağız bu füzeyi?
Bak adamlar diyor ki başkasına abi like çok attın diyor.
Evet. Başka YouTuber'lar gider. Arkadaşlar 1 milyon like isterler.
Evet.
Ama biz istemiyoruz.
Onlar siz atmayın. Değil mi Çağatay?
Evet. Az önce mayına bastım, patlam.
Onlarla sizin işiniz yok arkadaşlar. Onlar sizden like istiyor. Bir şey yapmıyorlar onlar size. Değil mi?
Evet.
Sizden boşu boşa like istiyorlar. Arkadaşlar siz şey yapıyor musunuz? Çok tablet, telefon oynuyor musunuz?
Zararlı ama çok oynamayın.
Evet. Çünkü gözleriniz
Bozulur değil mi?
kör olursunuz.
Bu ne?
Bir.
1, 2, 3.
Yanlış yere attım. Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne?
Sopa kırıldı.
Hı. Arkadaşlar bu ne? Duvarın içinde bir şey mi var?
Arkadaşlar bak.
Para ne?
İstediğiniz kadar like atın ama bize fark etmez.
Lan bir ölemedin ya. Arkadaşlar ben bu oyunu oynamayacağım. Başka bir oyun.
Bay bay. Oynadım.
Arkadaşlar Baldi'ye geçtik. Hemen oynayalım.
Evet.
Tablette Baldi var. Korku oyunlarının yarısı var.
Evet.
Flash.
Slenderman de var.
Granny de var.
Bütün şeyler var.
Evet. Hani ne dönüp duruyor bu kafaya ha?
Çantayı.
Hocam. Bu ne ya?
Acı.
Hı. Hocaya bak.
Acı.
Üf, bir durmuyor, çok hızlı. Eskiden bu kadar hızlı değildi bu oyun. Matematiğim hiç iyi değil ama neyse. Ha, bunu bilmeyen mi var? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 10.
4.
4 yok.
4.
Ha! Hayır hayır hayır. Lan yanlış yazdım.
Arkadaşlar isterseniz Slenderman'i geçelim.
<laughs> Arkadaşlar durun, benim bir ölmem lazım. Şu hocanın cetvelini ölelim. Hocam cetvel. Şu ağzıyım ha. Öf, şu ipçi kız geldi ya.
Durdur onu kendini.
You need to collect 2 notebooks before you can use these doors.
Tipe bak ya. Aa, kaldı.
You need to collect. You need 2 notebooks before you can use these doors.
Ama kal orada
Bize ne?
Ha, burada bir kitap daha var. Bunu çözersek olur. O kapı açılır.
Arkadaşlar bak.
Ha, salla salla salla. Tuttu diyecektim.
Su tabancalarımız var. Değil mi?
Evet. Açtı kapıyı, öldük. Müdür geliyor. Neyse ben ölmek istiyorum zaten. Arkadaşlar Slenderman'e geçelim mi?
Slenderman'e geçiyoruz.
Geçelim mi?
Geçelim diyorlar herkes.
Arkadaşlar dürüst olun. Korkan oynamasın. Yani korkan oynamasın diyorum. Korkan izlemesin.
Evet.
Loading diyor. Bir açılmadı. Gel Deniz.
Çok korkanlar diyorsa, korkanlar varsa Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen beni koru, rahatlık versin de. Öyle hiçbir şey yani girmiyor.
Evet, evet.
Değil mi Çağatay?
Evet. Arkadaşlar şu şarj değil. Oyunun vakti de değil. Ya bir şey değil, onu tam ben de bilmiyorum. Ama Slenderman'e geç.
Yarın senin antrenmanın mı var yavrum?
Açıl açıl.
Ay, baban bu akşam gelseydi
Açılmıyor ya.
yarın gideceğimiz sıcakta.
Bu ne? Ne yazıyor lan burada?
He? Gerçi biz olmasa buradan
Dur şarjı kaç? Of, gitti telefon ya. Ya nereden geçeceğiz biz?
Ben geçtim. Ben bunu çok oynadım. Ben buradan geçtim.
Kapı eskiden normalde açılıyordu kendi kendine. Şimdi niye açılmıyor?
Ben geçtim bu bölümleri. Geçeyim mi sen de?
Burası bölüm değil ki. Kaçış oyunu Granny gibi. O ne lan?
Ev işte bildiğini.
Ne var?
Anahtar falan.
Deniz sen bu oyunu oynamadın. Bu bir. İki sen bu oyunu oynayamazsın. Çok korkunç. Bu iki.
Şaka yapıyorum ben. Değil mi Çağatay?
Ne? Oha. Ya belki anahtar vardı bunun içinde. Gerçek Slenderman. Bu adam da çok korkak.
Bu adam çok korkak ya.
Ekran bir değişmeye başladı ama. <gasps> Bismillah.
Elhamdülillah. Görüyor musun şunu?
Önce çıktı lan.
Neyim mi?
Yağmurlarda duruyorlar.
Hı.
Allah adam düştü sabah.
Oh yok burada. Yok. Kapı. Slenderman vardı az önce orada. Gitmiyorum oraya.
Ama bu çok ses çıkartıyor.
Evet. Adam yüzünden.
Bunu oku.
Ben bunu nasıl okuyayım lan?
Adam bizle Türkçe konuşuyor.
Türkçe değil ki o.
Ne?
Birleşik Krallık şeyini aldım. Başka dil yoktu.
Adam bizle de... <gasps>
Ağacın arkasında. Çık hadi. Çık hadi şuradan.
5, 4, 3.
Ya o onun şarjıymış. Ben onu geldi. E biz bu ormandan nasıl kaçacağız?
İsterseniz başka yere geçelim.
Arkadaşlar Baldi'ye geçelim mi? Baldi ama Baldi'ye oynadık. Granny bunu da korkan izlemesin.
Evet.
Çünkü Granny Slenderman'dan daha...
Ben bile korkuyorum ama ben şaka yapıyorum tabii ki de.
Hadi hadi başla. Hı.
Arkadaşlar ama istediğiniz kadar.
Bu sefer her gün ya da her hafta video gelecek.
Evet, böyle videolar istiyorsanız bize like atıp yorum atmayın.
Baba <laughs> nereye gitti? Day 1 diyor.
Yorum atmayın.
Açıldı Deniz.
Atmayın. Ay atın.
Atmayın. Atın. Atmayın atın.
Unuttum ya.
Şurada bir şey yazıyor diyorlar.
Ana. Sen neyse?
Evden kaç yazıyor. Simon diye bir çocuk. Bu karakterin adı Simon. Nerede bu kadın? Deli kadın. Gel.
Geliyor. Geliyor.
Geliyor demişti.
Yatak yok, saklandım saklandım. Ama görmesin görmesin görmesin. Hadi git be bunak. Moruk. <laughs> Bunak moruk. Kapan koydu. Deli kadın.
Ne koydu?
Gidiyor moruk. Hadi be git. Git hadi ya.
Görüyorsunuz şeyi.
Ya bir gitmedi ya. Hadi deli kadın.
O da
Direkt kaçıp şey mi yapsak?
gidiyor arkadaşlar.
Hı, kendi kapanına yakalanmadı. Eskiden yakalanıyor.
Ne oldu?
Hı. Bu deli kadın bir gitmiyor. Şimdi çıkıp kaçacağım hemen. Heh, gidiyor. Yavaş. <laughs> Sandalye şey oluyordu, yavaş.
Ayağım gibi. Aslanım.
Yürü yürü. Kapana yakalanma. Kapana yakalanma.
Ne yaptı lan buraya?
Oha. Allah'ım çok ses çıktı, kaç.
Oha. Gizli yerler buluyor.
Bunu herkes biliyor Deniz. Bırak şunu. Ya. Bir anda geldi.
Sana.
Bir anda geldi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ne yaptı?
İkinci gün. Ama buradan kaçmamız gerekiyor. İkinci günde kapı kilitli diye biliyorum. Bakalım kalkmış mı?
İnşallah uyuyordur.
Ah, kilitli değil. O ne lan? Git be deli kadın.
Hadi git.
Bizim mahallede de var.
Oh be.
Yo, biliyor biliyor.
Nasıl bizim yerimizi biliyor?
Gördü bizim oraya girdiğimizi. 5 günümüz var. 5 gün içinde kaçamazsak yiyecek bizi. <laughs> Hayvan.
İyi.
Arkadaşlar yarından sonra Granny modu gelebilir. Değil mi?
Evet ama çok korkunç olacak.
Hani kapı kilitli diyorlardı.
Gir şunun altına gir. Ben senin yapacağın şey.
Aranızdaki ilk elenen kişi açıklayacak.
Bu buraya geliyor mu? İnşallah buraya gelmez.
Evet, bugün
Hadi Simon, sana güveniyorum.
en az başarılı tabak yapan
Tamam.
Buradan kaçacağız Simon. Lan bırak. Gördün mü? Konuştu. Dur sesini iyice açayım.
sensin. Erdoğan
Ulan ya. Oğlum bu ne? Oğlum katlıyor mu?
mantının ama katlama tekniği bir hıngal tekniği değildi. Sosu yutman çok büyük bir handikap.
Katlıyor.
Kon, kon.
Lezzetli bir yemek.
Her yer kan. Bak.
Hayatımda ilk defa bir yarışmacı ve ilk defa bir mantı yaptım. O da lezzetli olabilir halde.
Korkmayın, ben korkuyorum ama.
Sosu koysam daha iyi olacaktı. Şekillendirme konusunda ilk defa yaptığım için
Arkadaşlar ben korkuyorum.
Bir tadına bakacağım sadece müsaadenizle. İlk defa yaptığım için. Tabii ki ve gayet de güzel.
Arabayı bindiğimiz görüyor mu?
Göremiyor. Göremiyor diye biliyorum. Geliyor. Geldi.
İnşallah.
Görme lütfen, görme. Kapı açık.
Bir zor olduğu kadar da lezzetli bir yer. Öyle değil.
Görür.
Arkadaşlar az sonra Deniz'in
Görecek galiba. Göremeyecek ya. Göremez.
süremiz devam ediyor.
Yani göremez.
Bu gecenin en iyi hıngalını yapan
Göremez diye biliyorum. Görmedi. Bu niye arabayı buraya koymuş ya?
ve bizimle yola devam edecek olan
Bodrum'a araba koyulur mu?
yaptığı hıngal mantısıyla bu gecenin kazananı
Bismillahirrahmanirrahim. Ne duruyor? O ne lan? Başka hangi oyun var ya? Çık.
Kaç kere kaybettik?
Dördüncüydü. Başka ne kadar oyun var? Arkadaşlar.
İsterseniz çok.
Yarın bununla Brawl Stars, Angry Birds 2, Scary Teacher, TerraCraft oynayacağız değil mi Deniz?
Bitmedim daha önce.
Bitireceğim. Şimdi bitti. Arkadaşlar 24 dakika oldu.
Hadi bay bay.
Dur.
Baba ben
Allah.
uykum.